Yıldızların parlaklığını anlamakta zorlanıyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Milattan önce 2. yüzyılda Antik Yunanistan'da yaşayan Hiparkos size yardımcı olacak. Hiparkos, felsefe ve bilimin zengin bir kültüründe yetişti. Gece çökünce gökyüzüne baktı ve gördüğü yıldızları numaralandırmaya başladı. En parlak yıldızları 1, en sönükleri 6 olarak sınıflandırdı. Birinci kadirden bir yıldız, altıncı kadirden bir yıldızdan 100 kat daha parlaktır. Bu parlaklık ölçeğine görünür kadir denir. Sayı ne kadar düşükse, yıldız o kadar parlaktır. Görünür kadir, mesafeye bağlıdır. Gerçek parlaklığı karşılaştırmak için tüm yıldızların 10 parsek uzakta olduğunu varsayıyoruz. Buna mutlak kadir denir. Örneğin, Güneşin görünür kadiri yaklaşık -26, ancak mutlak kadiri 4,5 civarıdır. Bu arada, ışık yılı, ışığın bir yılda boşlukta katlettiği mesafedir ve 10 parsek yaklaşık 32 ışık yılına denk gelir. Yıldızlardan gördüğümüz ışık, toplam enerjilerinin sadece küçük bir kısmıdır. Bu uzak yıldızlardan gelen ışınımı nasıl ölçtüğümüzü merak ediyor musunuz? Takipte kalın, bir sonraki videomuzda bunu keşfedeceğiz.